Yani aslında salona da biraz temkinli girmedim değil. Yani kimler var salonda diyerek böyle biraz temkinli. Yoksa hepinizin elini sıkmak ve hoş geldiniz demek isterdim. Öncelikle çok etkileyici bir girişimciyle yan yana olmaktan ben de onur duydum. Serhat Bey'e de burada yok ama Hande Hanım'a da bize böyle güzel bir yolculuk partnerliği yaptıkları için de teşekkür ediyorum. Zaten bizim konumumuzun bir kolaylığı var. Biz aslında kolay isteyebilir taraftayız. Çünkü yaptığımız iş kamusal bir hizmet. Örneğin İstanbul'da yaşayanlar adına hizmet ediyoruz. Dolayısıyla bu masada, daha doğrusu burada bulunan, ben İstanbul'da oturuyorum diyen her girişimciden benim bir şey isteme hakkım var zaten. Tabii ki ülkemiz adına aynı şey geçerli. Dolayısıyla bu ülkeye aşık, bu ülkeyi seven, bu ülke insanı olan, yurttaşı olan, Türkiye sevdalısı olan herkese aynı şekilde hiç tereddütsüz talep açma konusunda çok hani tırnak içinde yüzsüzlük yapacak derecede istekli olurum. Çünkü bunların her birisi aslında sizler için, bizler için. Bugün burada çok önemli bir buluşma olduğunu görüyorum. Tabii SaaS diye tariflenen bu yazılım alanındaki bu sektöre hizmet eden ve bu sektörde iş üreten girişimcilerin aslında bu çağı temsil ettiğini biliyorum. Bu çağ işte yazılım, efendime söyleyeyim, teknoloji, az önce bahsedilen işte fintech ve diğer bölümleriyle beraber yeni sektörlerin, yeni mesleklerin çağı olacak. Bu görünüyor yani. Kapıda bizi bekliyor. Aslında kapıda dizildiler. Bu çağ kapıyı nasıl aralayacak? Zaten aralandı, içine girmeye başladılar. Tümden açılınca muhtemeldir ki dünyanın düzeni bu anlamda her yönlü değişecek. Yani ekonomi, istihdam, yaşam her yönüyle değişecek. Biz de İstanbul'da geride kalmak istemiyoruz. Zaten sınıfta kalmak diye bir şansımız yok. Burası İstanbul yani. Burası aslında çağlar boyunca girişimcilerin yaşadığı bir yer.
Çağına göre en üst seviyede girişimciliği hissettiren insanların yaşadığı şehir. Çünkü yüzyıllar öncesinde 30'un üstünde dilin konuşulduğu bir şehirden bahsediyoruz. Birkaç yüzyıl önce de önce. Hatta işte 19. yüzyılın sonlarında 35-36 dilin konuşulduğu şehir olarak İstanbul tarifleniyor. Bunlar muazzam veriler. Böyle bir şehirde olmak, böyle bir şehrin ülkemizin göz bebeği olması ve bizim bunun hakkını nasıl verebiliriz arayışında olmamız doğal bir durum. Bu manada tabii yaptığımız çağrıya çok özenli bir cevap aldığımı ifade edeyim. Çünkü ben bu çağrıyı çokça yaptım, yapıyorum da. Bir kısım faydalandıklarımız oldu, bir bölüm faydalandıklarımız oldu. Dönemsel zorluklar, Türkiye'nin farklı pozisyonları şunda. Halbuki biz neyi konuşuyoruz? Hani her şey, her konuştuğumuz, yani şurada da konuşulacak her şey aslında gerçekten belki de bugün bu ülkenin geleceği açısından en değerli mevzular. En değerli. Bedeli ağır olur aksi takdirde. Yani ben hatta şöyle tarifliyorum. Sanayi devrimini kaçıran ulusumuz ülke olarak bir imparatorluk kaybetti. Zor koşullarda bir cumhuriyet kurdu ve o zor koşullarda kurulan cumhuriyetin her ivmelendiğinde çektiği bir takım sıkıntılardan dolayı aslında arzu ettiği yere kavuşamadı. Ve bugün kişi başı gelirde 5-6 kat üzerimize çıkan birçok ülkeyle aslında işte 100 yıl önce ya da 120 yıl önce aynı seviyelerde olduğumuz ülkeler, hatta yeni çeyrek yüzyıla, 50 yüzyıla gelip dönüp baktığımızda da 30 yıl, 40 yıl önce dahi aynı seviyede olduğumuz ülkeler bizim 4-5 katımıza çıkmış çok başarılı ülkeler ki bunlar bizimle kıyaslanabilir ülkeler. Hem nüfus bakımından hem de bir takım sosyolojik altyapısı bakımından. Biz ise şimdi başka bir çağın başlangıcındayız. Tam da bu noktada bu kayıp geçmiş çağlardaki kayıplara da benzemeyeceğini birçok teknik insan, bilim insanı ya da fütüristler anlatıyorlar bize. Yani oradaki kaybı işte 50 yılda, 100 yılda toparlayabildik ya da yaklaşabildik ya da belli bir seviyeye gelebildik diyebiliriz ama burada ara öyle bir açılacak ki, hatta şöyle tarifleyenler var. Yani bu çağdan önceki dünya, yani bu dijital teknoloji çağından sonraki dünya, yani sonraki insanlık, önceki insanlık gibi bu kadar ileri seviyeye taşıyan tahminler var. Bunun anlamı ve bunun yorumu da daha çok ekonomik zeminde karşılık buluyor. Yani kişi başı gelir, yaşam kalitesi, tabii ki onun sağladığı farklı avantajlar. Bu tabii ister istemez beni ürkütüyor yani. Benim insanım, bu ülkenin güzel insanları, 86 milyon insanımızın bunu hak etmediğini düşünüyorum. Hele hele kıymetli gençlerin, aynı zamanda çocuklarımızın, yani asla bu çağın kaybedeni olamaz. Türkiye bu çağın kaybedeni olamaz. Olamaz yani. Buna müsaade edemeyiz, etmeyeceğiz. Bu manada bu buluşma ve bunun gibi buluşmaların aslında zemini böyle anlaşılmalı. En azından benim ruhumdaki karşılığı bu. Ve milliyetçilik konuşulacaksak tam bu masanın göbeğinde benim anladığım milliyetçilik var. Ülkeni korumak konuşulacaksa tam da bu masanın öyle ortasında ülkeni korumak var. Toprağını korumak var, insanını korumak var. Bütün iyi duygular var. Aynı zamanda dünyaya hizmet tarafıyla da var. Çünkü güçlü bir Türkiye, güçlü bir İstanbul çevresine de çok büyük katkı sunar. Sürekli savaşlarla ve gerginliklerle anılan yakın coğrafyamızın teknolojinin dalgasıyla beraber onları da içine çeken bir ekonomik aura oluşturacaktır. O da karşılığını sadece bize vermeyecek, yakın çevremize de gerçekten barışı huzura getirebileceğini düşünüyorum. Bu manada bu gelişim adımlarını destekliyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak hem kurumumuzun teknoloji tarafındaki, bilgi işlem tarafındaki birimimiz, oradaki yöneticilerimiz, hem yine teknoloji tarafındaki grup başkanlığımız ve oradaki iştirak şirketlerimiz, yöneticilerimiz sadece rutin kendi işlerini yapmanın dışında böyle bir ekosistemle nasıl bağ kurarız ve ilişki kurarız? Burada tabii ki şehircilikle ilgili birçok konuya biz de talibiz ama şehircilik zaten bu alanın yüzde kaçı ki? Esas mesele böylesi büyük bir ekonomik büyüklüğü olan ve çok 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 tahmin edilemez seviyelere doğru evrilmesi düşünen bir yolculukta bundan İstanbul ne kadar pay alabilir? Hatta bu payı Türkiye ölçeğinde ne kadar büyük bir seviyeye ulaştırabiliriz diye bir bakışımız var. Bu manada tek İstanbul aslında burada biraz toplumsal bağlarımızı güçlendiren bir çalışma sahasının markası ve o marka altında hem bir takım uygulamalarımız, bir takım buluşmalarımız var. Aynı zamanda merkezlerimiz de var. Burada buluşmalar, çalışmalar, eğitimler, destekler ve ciddi destekler de sunuyor arkadaşlarım. Bu manada bu desteklerin hatta birkaç sayısı burada var.
477 girişime destek oldu bugüne kadar. Bu girişimcilerin toplamda 84 milyon dolar yatırım almasına sebep olan bir ekosistem oluşturduk. Ve özellikle ciddi de bir rakama ve ciroya ulaşan kuruluşlara desteklemiş olduk bugün itibariyle. Tabii ben bir başka boyutunu da önemsiyorum. Burada biz belli bir yetenekli ve girişimci insanlar ve onların istihdam sağladığı az önce ifade edilen yüksek gelire sahip bu işin uzmanı insanlar küçük bir oran yani kalır yine. Bir de tabii bu dijital çağa ayak uydurma meselesi var toplumsal anlamda. Onu da önemsiyoruz. Bu da nedir? İnsanlarımızın eğitilmesi. Kendimi bu anlamda eğitim alma konusunda önde duran bir yönetici olarak koyuyorum. Ben talibim. Çünkü çok hızlı gelişen teknolojiden en hızlı şekilde nasıl faydalanabilirim? O faydayı nasıl büyütebilirim? Bu isteğim yönüyle normal bir vatandaşın talep edebileceği bu sektörlerin, bu alanların içinde olmayıp buradan nasıl faydalanacağını öğrenmesi gerektiğini de önemsiyoruz. Çünkü yazılımların her aşamada insanlığa hizmeti var. Yani yarınlarda yaşlı bakımından sağlıkla ilgili, çocuk gelişiminden başka noktalara kadar birçok konuda yazılımların, yeni teknolojilerin hayata dahil olacağını görebiliyoruz. O zaman belli bir yaş üstündeki insanların bu eğitimi alması lazım ki o gelişimlere hazır olsunlar ve ondan faydalanabilsinler. Bu manada toplumsal bir dijital eğitim seferberliğinin bir okula dönüşmesini de bunun önemsiyoruz. Bu manada da arkadaşlarımın etkili çalışmaları olduğunu ifade edebilirim. Yani toplumun eğitilmesi, az önce dediğim gibi tek İstanbul'un içinde bulunan çocuk, genç, kadın girişimcilik okulu var. Sektöre hizmet eden, sektöre insan yetiştiren o ayrı. Ama bu başka bir boyutu. Bu ve buna benzer adımlarımızla birlikte bu süreci etkin bir biçimde takip ediyoruz. Burada olmanızdan gerçekten onurlandım. Büyük başarılarınızın büyüyerek devam etmesini, sayınızın ülkemiz adına artmasını diliyorum. Ben ve benim gibi yöneticilerin koşulsuz ülkemizin gelişimine en büyük katkıyı sunacak siz ve sizin gibi kıymetli yaratıcı, girişimci insanlara en doğru koşulları, en doğru atmosferi, ortamı, adaletten yaşam özgürlüğüne, toplumsal anlamda bir takım beklentilerden ihtiyaçlara, her yönüyle çevreden eğlenceye, kültürden sanata, çok yönlü insanları mutlu eden ülke ve şehirlere dönüşmemizi sağlamamız gerekiyor. Ben tüm yönetici sorumluluğumla bu yolculuğun bir neferi olma konusunda çok kararlı olduğumu sizlerin huzurunda da iddiamı ortaya koyayım. Tekrar başarılı bir ortam ve gün geçmesini diliyorum. Bir süre zaten sürecin ucuna kadar burada kalıp sizlere eşlik etme gayreti içinde olacağım. Keyifle de olacağım. Biraz geciktiğim için de özür dilerim. Bu arada evet, yani zamanımızı çalan, zamanımızın böyle bükülmesine sebep olan çok anlamsız işlerle uğraşıyoruz ülkemizde. Çok garip bir durum ama herhalde bazen büyük mücadeleler böyle oluyor. Bizim ülkemizde umarım bu gündemlerin artık bertaraf olmasını sağlayacak bir altyapıyı sizlerin katkısı, desteği, hatta sizlerin içinde olduğu, yetkili olduğu bir zaman dilimiyle hep beraber çözeriz. Hepinize başarılı, bol kazançlı, bol insan çalıştıran yıllar ve ömür diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.